Üç yaşındaki Scarlett'ın yaş günü partisi bugün ve bir prensese dönüştürülecek.
Pekala, annene bak. Bugün partimiz var. Heyecanlıyım. Çok işim var. Ama harika olacak. Tamam, şimdi bana bak. Küçük roman prensesim olacaksın. Pekala, hadi yapalım. Gözünü kapat. Ah, çok güzel oldun. Tuvaleti giymeye hazır mısın? Hazır mısın? Oo. Bekle. Muhteşem.
Caddenin aşağısında büyükanne Angie parti için kendi hazırlıklarını yapıyor.
Muhteşem değil mi?
Evet öyle. Bir bakayım.
Bu çok güzel.
Scarlett için geleneksel beyaz bir elbise almış.
Elbisesinin böyle görünmesi gerek.
Evet, roman tarzı böyle.
Gerçekten roman tarzı ve giyeceği şey bu. Umuyorum kapıdan girdiğimde Scarlett'ı görürüm ve elinden tutup doğruca banyoya koşarım. Sonra da üzerindeki elbiseyi atarım ve hemen dışarı çıkarız.
Değiştirirsin.
Jet beğenmeyebilir. Ama işte sürpriz. Anne devreye giriyor.
You ready?
Hazır mısın Scarlett?
Onu partiye götürmek için bekleyen Jet'in nişanlısı baba.
İşte benim kızım.
Arabaya binmeye hazır mısın?
The horse and carriage,
Atlı araba temelde bir roman geleneği. Atlar kültürümüzde çok eski dönemlere dayanır.
horses go back times, far
Kendimizi bildik bileli var.
being in a
Arabaya binmek onu mutlu edecek.
Hadi bakalım. Beğendin mi?
Beni bekleyin.
So we pull up.
Arabayı mekana çekeceğiz. İnanılmaz muhteşem görünüyor. Kırmızı halımız var ve ben parti için hazırım.
Hadi. Hazır mısın?
Scarlett looks
Scarlett harika görünüyor. Parti harika. Hayatının en güzel yaş günü partisi olacak.
İşte burada.
Çok güzelsin.
Bak, onu gördün mü?
Teşekkürler, teşekkür ederiz.
Şimdiye kadar gördüğüm en çirkin tuvalet.
İnanılmaz.
My mom was
Annem oradaydı. Scarlett'in tuvaletine bakıyordu. Hiç beğenmedi. Ama bu partide gerçekten çok eğleneceğiz.
Tüm gözler Scarlett'ta. Çok eğleniyoruz. Her şey olması gerektiği gibi. Bu yapılan en güzel roman prensesi yaş günü.
Gerçekten gülünç. Torunum saçma sapan renkler giyiyor. Beyaz ve kabarık bir elbise giymeliydi. Tanrım, kızım aklını kaçırmış olmalı. Biri devreye girmeli, o biri de ben olacağım. Aa, seninle konuşmalıyım.
E, tamam, bir dakika bekle.
Hadi kalk, seninle konuşmalıyım.
Anne.
Bu tam bir saçmalık oldu. Bu bebeğin partisinde ne yaptın sen?
Senin partin değil. Ne istediğin ve beğendiğin umurumda değil. Burada palyaço gibi dolaşıyorsun.
İki yüzlü gibi görünüyorsun. Ayrıca bir roman gibi görünmüyorsun. Roman gibi giyinmiyorsun. Kendini başka bir dinden gibi gösteriyorsun.
Biliyor musun, ben gayet, gayet gerçekçiyim.
Torunum asla bu şekilde görünmeyecek.
Ben gerçekçiyim. Hoşça kal, hoşça kal.
Buna izin vermeyeceğim. Hiçbir koşulda olmaz.
Buradan çık git.
Giyeceği şey bu olacak.
Aa, ben, ben, hayır.
Üzerine bunu giyecek. Bu torunumun elbisesi.
Hayır, bunu giymeyecek.
Bu onun. Biliyor musun? Bu onun partisi.
Hayır, bunu giymeyecek.
O bir roman gibi olmayı hak ediyor.
Hayır, giymeyecek. Üzgünüm. Evet, yırt onu.
Bak, bırak, bırak, bırak.
Çünkü onu giymeyecek.
Seni bununla tokatlarım.
O elbiseyi giymeyecek. O elbiseyi giymeyecek.
Ben asla, ben asla izin vermem. Şimdi giymeyebilir çünkü sen onu yırttın ama yenisini alacağım. Yemin ederim alacağım. Göreceksin sen.
Bu kadın çatlak. Baba nerede? Annem tam bir palyaço gibi görünüyor. Ama Scarlett'ı nasıl giydireceğimi söyledi. Hayır. Scarlett üç yaşında gibi görünmeli. Bir deniz kızı tuvaleti giyip bir palyaço gibi görünmesi gerekmiyor.
Ne hissediyorsun?
Şu lanet kamerayı suratımdan çekin. Hemen.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Tantana bitti. Kapıdan çıktı. Onun icabına baktım ve gitti. Bu parti devam edecek. Mutlu yıllar. <laughs>
Hadi bakalım.
Pekala, bir, iki, üç. Üfle. Mumlarını üfle.
Hey!
<laughs>
Woo!
Bu yaş günü partisi muhteşem oldu. Annemle olay haricinde ama onu buradan çıkarmayı başardık. Scarlett bayıldı. Kendini prenses gibi hissetti. Mucize bebeğime en iyi yaş günü partisini vermek istedim. Onu heyecanlı görünce doğru olduğunu anladım. Hey! <laughs>